Adobe Captivate'de projelerimizi oluştururken en çok kullanacağımız panellerden biri de Timeline yani navigasyon panelidir. Şimdi bu paneli kısaca bir inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir sahnem var. Yani bir slaytım var. Bu slaytta görmüş olduğunuz gibi üç saniyeye kadar ilerlemiş. Yani bu sayfa, yani bu ekran üç saniye boyunca ekranda görüntülenecektir. Dilersem bu sahnemi üç saniye yerine görmüş olduğunuz gibi sürgüyü sağa çekerek daha ileri bir süreye kadar taşıyabilirim. Yine bu sahne arası geçişlerde de bir transition, yani bir geçiş efekti de uygulayabilirim. İlerleyen derslerimizde de tekrar bunları göreceğiz zaten. Timeline'da görmüş olduğunuz gibi çeşitli katmanlarımız var. Ancak bunları diğer Adobe programlarında olduğu gibi tutup taşıyamayız. Yani kendimiz bu katmanları düzenleyemeyiz. Bunun yerine nesneleri, görmüş olduğunuz gibi çalışma sahnesindeki nesneleri üst kısımda yer alan derinlik seviyeleriyle kontrol edebiliriz. Şu anda dikkat edin, derinlik seviyesini değiştirdikçe alt kısımda yani timeline'da da bu katmanların sırası değişmektedir. Yani katmanları düzenlemek yerine buradan nesnelerin derinliklerini düzenleyerek işlemlerimizi yapabiliriz. Yine görmüş olduğunuz gibi belirlemiş olduğumuz süre içerisinde öğelerin, yani sahnede bulunan araçların ne kadar sürede görüneceğini, hangi sürede başlayacağını belirtebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Page Holder bir, yani şu sarı alanı şu an mavi oldu. Belirli bir sürede gösterebilirim. Bunlara basit bir isim giriyorum. Girmek için çift tıklıyorum. Mesela buna B diyorum. Buna da A diyorum. Görmüş olduğunuz gibi metni değiştirdiğim zaman timeline'da bu görüntüyle ilgili bir değişiklik oldu. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sürgüyü ilerlettiğimde öncelikle B görünüyor ve süre değeri geldiğinde A nesnesi de tekrar görünür hale geliyor. Yine aynı şekilde bu nesneleri tutup sürükleyerek de görmüş olduğunuz gibi görüntülenme alanlarını ve sürelerini belirleyebiliriz. Alt kısımda ise bu görmüş olduğunuz süreyle ilgili bir oynatma, duraklatma, durdurma, sona alma, başa alma ve varsa sesi susturma gibi işlemleri de yapabiliriz. Sürgü oynatıldıkça görmüş olduğunuz gibi o süreye kadar, yani işaretli olan alana kadar geçen süreyi ölçebilir, toplam süreyi görebilir ve timeline'da görüntülenen bu kutucukların genişliğini de belirleyebiliriz. Yine timeline'da yer alan katmanların görünürlüğünü de görmüş olduğunuz gibi göz ikonu altında yer alan kutucuklara tıklayarak aktif pasif yapabiliriz. Eğer hepsini görüntülemek istiyorsak veya kapatmak istiyorsak sadece göz ikonuna tıklayıp aktif veya pasif yapabiliriz. Yine nesnelerin sahnede kilitlenmesini istiyorsak gözün yanında yer alan lock tuşuna, yani kilit tuşuna tıklayabilir ve o nesnemizi kilitleyebiliriz. Gördüğünüz gibi B'yi kilitlediğimde bu B'nin konteynerının sağ alt köşesinde bir kilit ikonu belirlendi. Tekrar kilit aracına tıklayarak bunu aktif yapabilirim.
Aynı şekilde bu işlemi yapabilmek için ilgili konteyneri seçip üzerinde mouse ile sağ tıklayarak Lock ve Hide işlemlerini yapabilirim.